Merhabalar arkadaşlar. Ben Abdullah Ormanci. Bugün sizlerle çok güzel bir özlü söz ezberleyeceğiz ve bunun yanında biraz oda sohbeti yapacağız. Şimdi arkadaşlar, videoya geçmeden önce üç saniyenizi ayırıp değerli yorumlarınızı videonun altında bizlerle paylaşmayı, bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim ve hazırsak videomuza geçelim. İlk önce e, ezberlememiz gereken sözü sizlere beyan edeyim. Her okur bir lider değildir. <clears throat> Fakat her lider bir okur olmalıdır. Hepimiz lider olmak isteriz değil mi arkadaşlar? Evimizde, ev ortamımızda, iş ortamında, okul ortamında. <clears throat> En büyük liderlik de kendine yaptığın liderliktir. Kendinizin lideri. Mesela bir şey yapmak istiyorsan kalkıp yaparsın. Lidersindir çünkü. Bir şey yapmak istemiyorsan kimse onu sana yaptıramaz. İçindeki duygular da yaptıramaz. Bu iradedir. İradeni ne yaparsın? Okuma vasıtasıyla kuvvetlendirirsin. Kendinin lideri olursun. Yalnız kendinin lideri olmak istiyorsan ortamın, bir ortamın, dışarının, nerenin olursa iş ortamının, ev ortamının neresi olursa olsun lider mi olmak istiyorsun? O zaman bir okur olmak zorundasın. Şimdi arkadaşlar bazıları da şöyle diyor. Ben şimdi kitap okuyacağım da kitap okumak bana para mı kazandırıyor? Şimdi bunu zaten daha önceki videolarda söyledik. Bugün dünyanın en zengin insanları seksen milyar dolarlık servete sahip Warren Buffett, Bill Gates günde beş saat, altı saat okuyan insanlar. Sadece zamanının beş saatini, altı saatini okumaya ayıran insanlar. Bunu biliyoruz. Yalnız biz şimdi detayına inmemiz lazım bu işin. Okey. Yani kısa vadede bize ne gibi bir kar olur? O uzun vade. Şimdi adam hani uzun vadede hesaplar yapmış. Benim o kadar zamanım yok. Şu an kendimi motive etmem lazım. Şu an gerçekçi bir şey olması lazım bana. Kârı olacak. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi kitap okumanın faydalarında bilimsel olarak kanıtlanan neyi beyan etmiştik? Stresi sizden alır demiştik değil mi? Şimdi stres olunca insan ne olur arkadaşlar? Yüzü kızarır değil mi? Damarları çıkar. Yumruğunu sıkar. Dişlerini sıkar. Stres olunca. Dişini sıktığın zaman dişe zarar. Elini sıktığın zaman, kendini sıktığın zaman damarlarda rahat kan dolaşımı akışı söz konusu olmaz. Yine koluna zarar. Yani o sinirden, stresten inme iner bir anda. Felç geçirirsin. Artık o stresin, sinirin boyutuna bağlı. Ne kadar birikmişse.
Şimdi o kadar uzaklara gitmeyeceğim. Her insan ekseriyeti sinirlendiği zaman, stres yaptığı zaman stresin sinirini bir yerden çıkartır ya da içine atar. İçinde onu öğütmeye çalışır. Ya da ya birine zarar verir, ya çevresine zarar verir, ya kendine zarar verir, ya da gider yemek yer. Aşırı yemek tüketir. Niye bu kadar yiyorsun diye soruyorsun adama. Çok sinirliyim, çok stresliyim, lütfen üstüme gelme. Sinirden yiyorum. Ya da sigara içiyorsundur. Sinirden sigara içiyorum. Değil mi? Bu deyimleri çok duyduk. Şimdi sen günde bir paket sigara içiyorsan, sigaradan girelim konuya. Kitap okuma vasıtasıyla, kitap okuma vasıtasıyla stres düzeyin, stres hormonun düşeceği için ne olacak arkadaşım? Günde bir paket içiyorsan bir pakette kalacaksın. İki pakete çıkmayacaksın. İki paket içiyorsan üç pakete çıkmayacaksın. Neden? Stresten dolayı içildiği söyleniyor. Ve bu manada günlük on beş lira fazladan bir paket sigara parası versen aylık ne yapar? Her gün bu tekrarlansa, stresli bir insansan, çoğumuzda var. Ha, aylık ne yapar? dört yüz elli lira para. Şimdi kitap okumak seni, iddia ediyorum, günlük on beş lira fazla sigara parası vermekten kurtaracak. Ya olanı da içmeyeceksin. Aylık dört yüz elli lira kârdasın. Bak, kısa vadeli hesap. Başarılı insanlar uzun vadeli hesapları yapar da yani kısa vadede de çok kârınız var. on beş lira kârdasın. Yani sadece kazanç gelen değildir. Senden gideni muhafaza etmek de bir kazançtır. Senden gideni azaltmak da, tasarruf etmek de bir kazançtır. Biz hep gelene bakıyoruz. Ne gelecek bakıyoruz. Bizden ne gitmeyecek? Biraz da ona bakmamız gerekir. Şimdi aşırı yemek tüketeceksin strese girdiğin zaman. Efendime söyleyeyim, dışarıda iş ortamında birisi seni kızdırdı, rahatsız etti. Ya da ev ortamında strese girdin. Şu oldu, bu oldu. Ee, gideceksin, saldıracaksın yemeğe. Saldıracaksın yemeğe, ondan sonra olacaksın obez. Yememen gereken yiyecekleri, gözün kararacak o anda. Öfkelendim, gözün kararacak. Ve o anda saldıracaksın yemeğe. Yememen gereken ne kadar sağlıksız gıda varsa hepsini tüketeceksin. Neden? İşte farkına varmayacaksın. Ben dikkat ederim edemiyorsun. Zaten stresli, sinirli olduğun için direkt onu alıp yiyorsun. Pastayı götürüyorsun. Pastayı yememen lazım. Pastanın içindeki o şeker senin bünyene zarar. Kanser riski söz konusu. İlerleyen dönemlerde yani onu devam edersen onu yeme. Pasta tamam tatlı da yani şu, şu kadar yemen gerekirken sen bu kadar götürüyorsun. Bu zarar verir adama. Adam mesela oturmuş havucu çok seviyorum demiş. Havuç demiş göze faydalı. Oturmuş bir torba yemiş. Bir hafta buna devam etmiş. Adam suratının rengi değişmiş. Havuç gibi olmuş. O yüzden Fazla tüketimde zarar var arkadaşlar bir gıdayı. Birçok gıda zaten zararlı. Ne oluyor? Bu sefer gıdana dikkat etmiyorsun. Sağlıyken zararlı. Gideceksin bir sağlık problemin olsa şurada bir sağlık raporu alıyorsun, yüz lira para istiyor değil mi? Bir iş için falan sağlık raporu alacaksın. Ee, tam detaylı e, iki yüz elli lira falan. Tam detaylı olmamak suretiyle yüz liraya kapatıyorsun işi. Anlatabiliyor muyum? E şimdi sen ne gibi bir rahatsızlığın söz konusu olacak? O kadar yemek yiyeceksin. Kilo problemin olacak. Kendini taşıyamayacaksın. E kilo probleminden dolayı ayaklara romatizma söz konusu olacak. Çünkü beden haddinden fazla yük taşıyor. Anlatabiliyor muyum? E şimdi desen cildine zarar arkadaşım. Yani suratında bile o sirayet eder. Senin güzelliğini de öldürür. Yememen gereken gıdalar. Çünkü o yediğin gıdalar kan kan böyle kan vasıtasıyla bütün vücuda aktarılıyor. E nereden biliyorsun? E bulgurda B vitamini var diyor. Cildi güzelleştirir. Bulgur yiyin. Güzellik uzmanları mesela tavsiye ediyor. He, demek ki yediğimiz gıdaların cildimize de bir yansıması söz konusu olacak. Sen sağlıklı gıda yiyorsan böyle cildin parıl parıl parlar. Ama sağlıksız bir gıda yiyorsan gözlerin altı mosmor olur. Efendime söyleyeyim yanaklar çöker. Yani robot gibi bir şey olursun. E, sağlığımızı yani e, riske niye atıyoruz ki? Her türlü zarar yani. Bak stresten dolayı. Ekstra bir de o gıdaya verdiğin para günlük on lira fazladan gereksiz yesen ne yaptı sanayide? üç yüz lira para yaptı değil mi? Bak üç yüz lira geldin buraya kitabı oturdun okudun. Bütün stresin sinirin gitti abicim, seni rahatlattı. Bilimsel olarak Amerika kanıtlamış diyorum sana. Heh. Ne oldu, sen rahatladın. Rahatlama vasıtasıyla da arkadaşım fazla yemek yemekten sakındın. Obezlikten kurtuldun, obeziteden kurtuldun. Efendime söyleyeyim daha güzel bir cildin söz konusu oldu. Neden? Sağlıklı beslendin. Ee, bacakta romatizma riski söz konusu olmadı. Aylık fazladan yemen gerekenden stresten dolayı fazladan yediğin için ekstra bir gıda masrafı söz konusu olmadı. Sigara içiyorsan sigara masrafı söz konusu olmadı. Adam var mesela çaya saldırır. Stres oldum der. Devamlı çay içer. Devamlı çay içer. İçer de mideyi deldin arkadaş. Mide daha bu mide mide bu şey yani bu e, kuyu değil bu, sen taş misali her şeyi atıyorsun oraya. Bu sana emanet. Sen buna sağlam bakmalısın. Böyle içim on tane çay. Günde dört bardak bilemedim beş. Gerisi zarar. Bünyene göre. Zayıf bir bünyeye sahipsen üç bardak fazla değil. Ama sen maşallah içiyorsun. Niye içiyorsun? Stres yapmışsın arkadaşım. Bir de sıkıyorsun dişlere böyle. Bir de damarlarda çıkmış alnından böyle kollarından buralardan. Çocuğun görüyor seni korkuyor.
Hanımın görüyor, korkuyor, yanına yaklaşamıyor yani. İllet bir adam haline geliyorsun arkadaş. Yolda görüyor adam sana selam verecek, sen böylesin, selam vermek istemiyor. Seni gördüm yolunu değiştiriyor, arka yoldan gidiyor. Böyle mi olmak istiyoruz? Tamam arkadaşım, kapat videoyu. Sen okuma kitap, sen devam et. Normal. Kitap bana param verecek, sen devam et. Kafayla sen devam et. Ama ben sana diyorum ki bak, senin iyiliğin için söylüyorum. Sana bunun faydası yok arkadaş. Anlatabiliyor muyum? Sen bu düşünceyi kırmalısın. Kitap okuyacağım da bana param verecek. Kitap okumanın ben sana yirmi beş otuz tane faydasını sayarım. Bak sadece bir faydasını işledik burada. Stresten arındırır. O stresten arınmakla dünya kadar para cebinde kalır. Anlatabiliyor muyum? O yüzden mutlaka kitap okumalıyız. Okumalıyız, mecburuz. Evet. Son olarak da videoyu kapatmadan önce bugünkü ezberlememiz gereken özlü sözümüz nedir arkadaşlar? Herkes lider olmak ister. Ailesinde lider olmak ister. Ailesinin başı olmak ister. Yönlendiren, yöneten olmak ister değil mi? Yalnız bilgili olman lazım. Bilgili olmazsan seni kim dinler? İş yerinde usta olmak ister, bilgilendirici kişi olmak ister, lider kişi olmak ister, lider, herkes lider konumunda olmak ister. Belki istemeyen de olabilir. Ben isterim mesela lider olmak. Çünkü liderlerin sorumlulukları çoktur. O yüzden ekseriyet olmak istemez. Yalnız ben olmak isterim. Seviyorum sorumluluk almayı. Neyse, ee, yani bu şekilde arkadaşlar okul ortamında, birçok ortamlarda lider olmak isteniyorsa, kendi hayatında özellikle kendi kendinin lideri, kendini yönetebilen bir insan haline gelmek istiyorsak bu sözü ezberlemeliyiz. Her liderlik vasfının dışı bir harekette bulunduğumuzda ya da gaflete düştüğümüzde, yani çöktüğümüzde, kaldığımızda, e, robota bağladığımızda kendimize şunu demeliyiz. Tabi bunu demek için de ezberlememiz gerekir. Her okur bir lider değildir. Fakat her lider bir okur olmalıdır. Evet, evet arkadaşlar. Bunu nasıl ezberliyoruz? Kronometremizi açıyoruz. on dakika boyunca yazıyoruz. Yazarak öğreniyoruz. Yazısını yazıda öğreniyoruz. Sesli bir şekilde söylüyoruz. Her okur bir lider değildir. Fakat her lider bir okur olmalıdır. Kulağımıza öğretiyoruz ve telaffuzunu dilimizde öğreniyoruz. Üç türlü öğrenme oldu. Bir de gözümüzle tabii takip ediyoruz. Gözümüzle öğreniyoruz. Dört şekilde öğrenme. on dakika bunu yaptığın zaman ezberleyememenin imkanı yok. Yani yine de hala ezberleyemedim. Bir on dakikada, bir on dakikada. İlle de çok etkiledi bu söz seni. Güzel telefonla kapak yapabilirsin. Efendime söyleyeyim, duvarına asabilirsin. Güzel duvarına bilgisayardan çıktı alıp kağıt olarak asabilirsin. Ben zaten düşünüyorum şu benim duvarları komple ezberlediğim sözlü sözlerle böyle dolduracağım.
Müsait bir zamanda bir tane tabela alacağım. Büyük bir tabela alacağım böyle. Kocaman bir tabela alacağım. O tabelaya böyle iğneleyeceğim onları. İğneler var ya. O tutturacağım iğneyle. İki tane çivi çakarım, iki üç tane. Güzel tutturacağım. Her sabah kalkma bakacağım. Hepsini tek tek günlük okuyacağım. Benim dersim. Unutmayın. Evet, size de tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu da bugün mutlaka ezberleyelim. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. Sizleri seviyorum. Sizlere değer veriyorum. Sizleri sevdiğim, sizlere değer verdiğim için e, sizlere kendi yaptığım ve bana faydasını gördüğüm, gerçekten streslerimden arındıran bir şeyi tavsiye ettim. Kitap okumayı tavsiye ettim. Dediğim gibi e, hani tek gayem, tek derdim sizlerin de iyi olması. Biz de iyi olalım. Beraber doğruluklarla, güzelliklerle, iyiliklerle yürüyelim. Tek derdim, temennim, ümidim bu. Buradan çok aman aman bir beklentim yok. Sadece beraber yürüyebilelim, beraber güzel işlere adım atalım. Güzel işler yapalım. Evet, gayem buydu, derdim buydu. Ee, umarım kimseyi kırmamışızdır, kimsenin yarasına basmamışızdır. Ben Abdullah Ormanci. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.